Merhaba arkadaşlar. Şu anda duyuru videosu yapıyorum. Zaten duyuru yapmayı çok seviyordum. O yüzden duyuru videosu yapmaya karar verdim. Birincisi, lütfen benim kanalıma abone olun. İkincisi, lütfen ama lütfen yorum yazın. Üçüncüsü, lütfen videomu beğenin. Tüm abone olanlar benim arkadaşlarım. Bir arkadaşımın yaşadığı yerde, yani şu anda arkadaşım bir arkadaşım yazlıkta. Yazlıklarında internet olmadığı için abone olamadı. Diğeri oturum açmadan abone olamıyor. Tüm videolarımı beğendi o yüzden. Sonra diğer arkadaşım ise iki yerden bana abone oldu. İki abone. Sonra annemden abone oldum. Üç abone. Benim dört abonem var. Diğer bir kişi kim? Çok merak ediyorum. O kişi de kim olduğunu lütfen yoruma yazsın. Ve istek videosu. Ben şimdi size şu videoyu çekeyim diye soracağım. Siz de cevaplayın lütfen yorumlardan. Veya şey, neydi adı? Ve bu duyuru videosu birkaç bölümden oluşabilir. Ve soru cevap videosu da yapacağım. O yüzden onun için de şeyler yapalım. Onun için hamurlarımı kullanacağım. Bir kutuyu hamurla kaplayacağım. İçine kağıtları koyacağım falan. Şimdi soruyorum. Kedim, Kedim Siyam ikinci bölümü çekeyim mi? Minişler eğlence kampı videosunu çekeyim mi? Bana arkadaşlarım istek atıyor. Ben de onları yapıyorum. Yani yorumlardan değil de. Gerçekten yani arkadaşım oldukları için hep görüşüyorum. Ee, benim bir arkadaşım bana dört tane e, istek video yaptı. Yani istedi. Birincisi Minişler Eğlence Kampı. Minka e, iki Minkam da başrolde oynayacakmış. Yaz kampı düzenleyeceğim. Sonra Minişler yemek yarışması olacak. Ee, sonra Minişler mutfakta olacak ve son olarak da Minişler mini karavan olacak. Onunla da e, birileri karavan alacak. İşte yaz tatiline gidecekler denize. Sonra oradan da o karavana bir yemek dükkanı açacaklarmış. Karavanım da Tatlı Keyfi'nin arabası, yani karavanı. Ee, bu videolar siz de istek yazarsınız sevinirim. Bir de başka bir arkadaşımın isteği. Kedim Siyam.
Ee, onlar için hatta istek videolar için bir ben miniş günlüğümde bir yer ayırdım. Burası. İstek videolar, YouTube, kedim siyah, minişler eğlence kampı, minişler yemek yarışması falan filan. Siz de bu videolardan eğer isterseniz çekebilirim. Ve e, minişler hastanede, minişler e, ne olabilir? Ne olabilir? İşte minişlerle ilgili veya pony veya Barbie veya Monster High belki, Barbie de belki olabilir. Siz yine de istek videonuzu yazın. Sadece Barbie, Barbie, miniş ve pony videoları olacak. En çok miniş olsun. Sonra pony, en az da Barbie olsun. Ama istediğiniz kadar yazın yani. Yeter ki yazın. Elimden geldiğince çok iyi videolar çekmeye çalışıyorum. Ve ilk istek videom kedim Siyam oldu. Onu da çektim. Şimdi sıradaki videom minişler. Yani istek videolarınızı yorumlara yazın lütfen. Ben istek videolarınızı takip edeceğim. Sıra sıra istek videoları yapacağım. Bazen de yani kendim istediğim videoları koyacağım. Bir de size bir sorum olacak. Ben e, masamı, çalışma masamı oyun hamuru yerim diye kullanıyorum şu anlık. Onun videosunu yüklemeye çalıştım ama on beş dakikadan şey olamadığı için belki yüklenmeyebilir çünkü on altı dakika. Eğer yüklenmezse, ona da istek gelirse oyun hamuru koleksiyonumu göstereceğim. Ondan şey, o yeri göstereyim ben size, çalışma masam. Bu Rarity ile Tospik uğraşacak. Burada oyun hamurlarım falan var. İstek gelirse eğer bunları da çekeceğim. Lütfen istek gelsin. Ve şu anda beş dakika dolmuş. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Yani bir dahaki videomuzda. He, burada eğer oda turu istek videosu gelirse oda turu videomu da çekeceğim. Ama eğer istek gelirse, istek gelsin. İstek, istek, istek. Ve burada da birkaç minişim. Ama bunlar sadece çeyreğinin çeyreği. Bakın. Whee! Çünkü benim tüm minişlerim burada.
Şu üstte yavru minişler var. Blight var. Şu böyle. Ben şey hiç aralık bırakmadan yapmaya çalışıyorum. Benim dört zıbasım var. Birini bulamıyorum. Üç zıbasım kaldı. Ve yaralı minişler videosunu da çekeyim mi diye soracağım. Çünkü benim yaralı iki minişim vardı sanırım. Üç minişim var. Tatlı Keyfi, Peritos ve Vendela adlı üç minişim. Eğer minişler yani yaralandı videosunu da çekmemi isterseniz lütfen yorumlara yazın. Eğer yorumlar uzun bir süre sonra gelmezse belki o videoyu çekerim ama belki de çekmem. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.